Olta Show'a hepiniz hoş geldiniz. Nasıl bir ortam sence?
Normal.
Çocukken kaç yaşındaydınız?
2016 86'ya geç kaldı.
Ağrı kesici nedir?
Paroldur.
Ömer'e yılan soksa ne yaparsınız?
Bir yılan Ömer'e koyduğum zaman şeyini alırım,
Keser.
keserim.
Ağrı kesici yolunu nasıl bulur?
Valla ağrı kesici yersin, dönüyorsun, indirdi beni.
Van ildir.
Van ülkedir.
Van ildir.
Van ülkedir.
Trip nedir?
İnsana aciz olduğu zaman.
Aciz olduğu zaman.
Evet.
Peki kız arkadaşın hiç trip attı mı sana?
Oo!
Nasıl attı sana?
Böyle attı, böyle attı, böyle attı.
Sen Murat Boz musun öyle aslında?
Murat Boz değil.
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar ne demektir?
Tavşan. Sıfırı.
Kuş bu.
Uçuyorsun gidiyorsun.
Sigara orucu bozar mı?
Bozar.
Bozmaz.
Bozar.
Bozar.
Nasıl bozmaz?
Harf alayım.
Olta Show'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine değerli konuklarımızla beraber Olta Show 11. bölümü çekeceğiz. Olta Show'un yeni konuğu Selahattin kardeşimiz. İzledin mi hiç bizi?
Yok.
Diğer yarışmacı arkadaşları da gördün. Nasıl bir ortam sence?
Normal.
Babanın eltisi senin neyin oluyor?
Teyze oluyor. Eğer erkekse
Yengesi.
Yok. Hami Başkan, babanın eltisi senin neyin oluyor?
Valla babada benim babam Cizre'de. Onu benim baba Cizre'de oturuyor, beğendim.
Evet.
Yanımda ya ben şimdi babasını da seni çok severim.
Evet.
Beğendim.
Amcamdır amcam.
Allah yardımcı olsun sana.
amca kızı.
Yok abi.
Dayı.
Teyzem teyzem.
Dayının kızı. Dayının kızı.
Yok abi.
Halam halam.
Yok.
Uzaktan teyze.
Uzaktan teyze de değil.
Harf alayım.
Harfeli.
Harf yok abi. Bu soruyu geçeyim mi?
Evet.
Şimdi babanın eltisi var mıdır?
He?
Babanın eltisi var mıdır?
Yok.
Yoktur değil mi?
O zaman niye sen de söylüyorsun?
Ama niye? Yok.
Çocukken kaç yaşındaydınız?
Çocukken kaç yaşındaydım?
Aynen.
Bir gün. Bir günlüktü. Bir günde doğduk ya.
<laughs> Nasıl abi?
Bir gün
5 yaş.
Yok abi. Hami Başkan, çocukken kaç yaşındaydın?
7 yaşında.
2016 86'ya geç kaldı.
Evet. Selahattin, <laughs> çocukken kaç yaşındaydın?
Bebek.
Kaç yaşındaydın abi?
11.
1990.
11.
Yok abi.
1,5 yaşında bebek, 18 yaşında çocuk.
Yok ya, 16 yaşında geldiği zaman zaten balık oluyor.
Yani sen diyorsun ki 16 yaşına ergenliğe geldiğinde artık çocuk olmuyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Mantıklı bir cevap.
Evet.
Erkekler küpe takmalı mı?
Yok.
Hayır.
Niye abi?
Çünkü küpe kızlar takıyor, erkekler takmıyor yani.
Hami Başkan, sence erkekler küpe takmalı mı?
La görmedim, ben hiç takmadım.
Hiç takmadın mı abi?
Hiç.
Hiç takan birini gördün mü?
Ben gördüm.
Görmedim gitti.
Nerede gördün abi?
Veli.
<laughs> Veli, geçen programa katılan kardeşimiz değil mi?
Bir de erkekler küpe taktığı zaman günahtır.
Niye günah?
Günahtır. Yani namaz kıldığı zaman da günahtır. Yani küpe nedir? Yani o kadın mı? Kız mı? Küpe takıyor. Yok.
Bir erkek küpe taksa saçmadır.
Evet. Yani ne için?
Mesela Doğan Bey kız değil değil mi?
Evet.
Neden?
Yani kız değil, kadın değil yani.
Hami Başkan, günah mı küpe takmak erkeklerin?
Valla hiç görmedim, takmadı gitti öyle.
Ağrı kesici nedir?
Benim başım ağrıdığı zaman ağrı kesici içiyorum. Ondan sonra iyileşiyorum.
Sence?
Ağrı kesici.
Evet.
Diş için.
Ne için abi?
Diş.
Baş ağrısı.
Tam nedir? Ağrı kesici nedir?
Paroldur. Parol.
Alvarez ha? Alvarez. Alvarez.
Paroldur.
Alvarez değil abi.
Alvarez.
<laughs> Alvarez değil.
Alvarez.
Arveles.
Alvarez ha? Alvarez.
Peki ağrı kesici, hani vücudundaki ağrıyan noktayı nasıl buluyor?
Ne noktası?
Hani ağrı, mesela başın ağrıyor, tamam mı? Arveles içiyorsun. Ağrı kesici içiyorsun.
Evet.
Doğru mu?
Yani kırmızı nokta mı? Siyah nokta mı?
Yok yok, şunu diyorum.
Ne?
<laughs> Nokta değil abi. Şimdi
Sen hakem misin?
ya vücudunda herhangi bir organın ağrıdığında ağrı kesici içiyorsun.
Evet.
Bu ağrı kesici ağrıyan bölgeyi nasıl buluyor?
Serum takıyoruz.
Tam nasıl buluyor?
Nasıl buluyor?
Evet.
Abi nasıl?
Bana mı bakıyorsun?
Sen de...
Buna bak.
Hami Başkan, ağrı kesici yolunu nasıl bulur?
He. Valla ağrı kesici yersin, dönüyorsun, indirdi ben.
Mesela şanka katıyor. Mesela kalçana vuruyor.
Şan.
<laughs> Evet, aynen öyle.
İğneyi içine koyuyorlar.
Evet.
İğneyi. Sonra beline vuruyorlar.
Ağrıyan bölgeyi nasıl buluyor?
Mesela sana akrep mi saktı?
Evet.
Akrep mi saktı? Hastaneye gidiyorsun, ilacını yazıyor, eczaneden alıyorsun, gidiyorsun, o doktor sana vuruyor.
Evet.
O ağrı kesici değil mi?
O ağrı kesici değil. O seni ölmemek için.
Atıyorum Ömer'e yılan soksa ne yaparsınız?
Ben olsam bir yılan Ömer'e koyduğun zaman, sıktığı zaman hemen onun şeyini alırım,
Keserim.
keserim.
Neyini alırsın?
Bıçağı alırım, keserim. Niye? Yani ölecek yani. Ölmemek için onun parmağını keserim.
Parmağını kesersin.
Evet.
Peki ayağını ısırsa ayağını mı keseceksin?
Evet. Çünkü ben de ağlayacağım ama ölmemek için.
Ölmemesi için.
Evet, ölmemek için.
Tamam. Şimdi gelin evlendiğinde gelinlik giyiyor değil mi?
Evet.
Peki boşandığında ne giyer?
Pantolon.
Etek yok.
Onun kocası kıskanç olduğu için belki o nedir?
Nedir?
Mini etek giyer.
Etek.
Cudi Dağı'nda ne var?
Cudi Dağı'nda Tırba Seyit Bilal var.
Hazreti Nuh'un gemisi var orada.
Orada
Selahattin, Cudi Dağı'nda ne var?
Petrol var.
yok ya, petrol değil. O Gabar'da var.
Ne var?
Adana kebabı ile meşhur ilimiz neresidir?
Şırnak.
Adıyaman.
Niye Adıyaman?
Yok.
Niye Adıyaman?
Niye göre? Adana Şırnak'ta normalde.
Normalde Cizre'de var.
Hakiki Adana Adana'da oluyor.
Başkanım, Şırnak daha meşhur değil mi sizce?
Cizre'de lokantası vardı orada, çok güzel beğendim orada.
Abi.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Trabzonspor.
Niye?
Trabzonspor'u tutuyorum.
Gittin mi hiç Trabzon'a?
Gitmedim.
Peki Trabzonspor'u desteklemendeki neden nedir?
Sempatik.
Sempatik mi geliyor sana?
Evet.
Gitmek ister misin Trabzonspor maçına?
Evet.
Ömer sen?
Galatasaray.
Hami Başkan hangi takım?
Galatasaray'ı beğendim.
Galatasaray mı?
Evet ya.
Selahattin?
Galat.
Galatasaray mı? Büryan yemeği yediniz mi hiç?
Ne?
Büryan yemeği.
Büryan?
Ben hiç yememişim.
Büryan nedir ya?
Büryan yemektir.
İşte neme, iyice hasti nevrenile.
Ben hayatta... He.
Yedin mi hiç büryan?
Evet ben yedim. Ben kuş yedim ama şeyde yedim.
Bak, Doğan Bey bize söyle büryan nerede meşhur?
Tamam dur.
Ben söyleyeyim.
Büryan yemeğiyle meşhur ilimiz neresidir?
Siirt.
Bitlis.
Siirt'tir.
Siirt mi Bitlis mi?
Bitlis.
Siirt'tir, Siirt.
Siirt var.
Siirt mi diyorsun?
Evet.
Hayır, Bitlis.
Siirt'tir, Siirt'tir.
Bitlis.
Siirt.
Bitlis.
56 Siirt.
Bitlis. 13 Bitlis.
Bitlis'in tütünü meşhurdur. Ama Siirt'inki fıstığı meşhur, biryanı meşhur.
Yorumları izleyicilerimize bırakalım.
Seyirciler de Siirt'i diyecek.
Bakalım göreceğiz.
Göreceğiz.
Ağrı ilimizin ismi neden Ağrı?
Çünkü orada çok ağrı vardır. Orada.
<laughs> Neden abi?
Ha?
Hami Başkan, Ağrı ilimizin ili niye Ağrı?
Ve çok arı var.
Orada çok ağrı var. Yani çok ağrı var.
Arı değil abi. Ağrı.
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 Niçin ağrı koymuşlar?
Niçin?
Çünkü oraya bir kişi gitti. Onun bir yeri ağrımış. Ondan sonra geri gelmiş de.
Ağrısı olduğu için mi ağrı?
Evet. Ağrısı olduğu için ağrı.
Ulan ne bileyim o dominantları
Biliyor ben.
Bir film olsaydın hangi film olurdun?
Matrix.
Cüneyt Arkın.
Battal Gazi vardır.
Battal Gazi.
Evet ya.
Selahattin, bir film olsaydın hangi film olurdun?
Tarkan.
Seni en çok ne mutlu eder?
Beni en çok biliyorsun ne mutlu eder? Çünkü benim karım beni mutlu eder. Ben de onu mutlu ederim.
Huzur olsa, huzur olsa mutluluk öyledir.
Evet. Aynen. Eh.
Mesela senin evinde huzur olmasa faydan yok ki.
Seni ne mutlu eder?
Evlenmek, yuva kurmak, insanlığı bilen bir kişi.
Allah'ın 99 isminden 3 tane sayın.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Öyle değil bak. Allah'ın 99 ismi var değil mi? 3 tane sayar mısınız?
Allah bir.
Evet.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki.
Yok, o peygamber diyor. Allah ayrı, peygamber ayrı.
E tamam 3 tane.
Yok yok bak Allah'ın 99 ismi var. 3 tane say.
Allah birdir. Diğeri nedir?
99 ismi var. Ömer söyle.
Ben mi?
3 tane say.
Er-Rahman.
Evet.
Er-Rahim.
Evet.
Allah. Allah.
Aferin. Çok güzel. Alkışlayalım.
Ama hiç görmemişim ama söylüyoruz.
Zaten Allah'ı kimse görmemiş abi.
Ar-Rahman.
Yok yok, mesele değil, ismi.
Dördüncü suraya geçiyor.
Ha isimlerini görmedin hiç 99'unu. Peki nereden biliyorsun?
Allah söyledi.
Tamam da biliyorsunuz niçin? Çünkü onun kafası çoktur. Biliyor.
Bak.
Ya nazara çekme.
Nazar değil.
He.
Nazar değil.
Sen seyitsin, sen bilmiyorsun. Ben.
Yok. Sen şahsın. Tamam ben seydim, sen şahsın ya. Yani
Doğru bak. Biri Seyit, biri Şeyh.
evet, biri seyit biri şeyh.
Doğru mu? Hami Başkan, Allah'ın 99 ismi var. 3 tane say.
Vallahi 2004 vardır.
Nasıl abi? <laughs>
Vallahi 2004 beğendim. Çok güzel.
2004 değil.
Selahattin, Allah'ın 99 ismi var. 3 tane say.
Hazreti Adem, Hazreti Yusuf, Hazreti Peygamber.
Allah'ın 3 tane ismi. Bak. Er-Rahim, Er-Rahman, El-Melik değil mi? Er-Rezzak.
El-Razak, El-Mikail.
Trip nedir?
Trip böyle. Mesela sen bir şey, bir kelime bana attığın zaman ben sana böyle trip.
Nasıl abi?
Ha böyle.
Ömer, trip nedir?
Allah biz trip bilmiyoruz.
Trip böyledir. Bir insan yani aciz olduğu zaman.
Aciz olduğu zaman.
Aciz olduğu zaman yani karşısında bir adam olduğu zaman ona bir laf söylerse ona trip verecek. Niçin?
Hami Başkan, trip nedir?
Vallahi hiç beğendim.
Bilmiyorum.
Ben çok beğenmiyoruz. Beğenmedim.
Trip'i beğenmedin mi?
Hiç beğenmedim.
Selahattin, trip nedir?
Trip, şaşkın almak, şaşkın olmak.
Ne? Nasıl şaşkın olmak?
Yani dağılmaktır.
İnsanı aciz olduğu zaman.
Aciz olduğu zaman.
Evet.
Ömer, trip nedir? Hiç duymadın mı?
Şimdi ben buradayım, sen oradasın. Sen bana bakıyorsun.
Peki
Lan, sen niye bana trip yapıyorsun?
O bakışmadır, o trip değildir.
Yok bakışma değil. Triptir. Allah tipi triptir.
Yok trip değil.
Ola sen bana baktığın zaman ben diyeceğim sen niçin öyle trip trip bana bakıyorsun?
Yok trip öyle değil.
Gerçekten öyle yani.
kız arkadaşın hiç trip attı mı sana?
He?
Hiç trip attı mı sana?
Oo!
Nasıl attı sana?
Böyle attı, böyle attı, böyle attı.
Sen Murat Buz musun öyle atıyor, öyle atıyor.
Ha? Murat Buz değil.
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar ne demektir?
Tek dişi canavar, dişçi yani.
Yok Murat bizde
Kimin
Bunu da geçelim.
bu ha.
dişidir, kimin dişidir yani?
Ha.
Hami Başkan, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar ne demektir?
<coughs> Öyle geçmede uçuyor.
Ne abi?
Uçuyorsun gidiyorsun.
Selahattin, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar ne demektir?
He, he bir tane hayvan vardır, o da dört tane diş vardır.
İlk defa duyuyorum.
O da tavşan. Sıfırı.
Kuş mu?
Bu bir kıta olabilir mi? Kıtadan bir kesinti olabilir mi?
He, nasıl yani?
Kıta nedir?
Kıtlık unuttum.
Havuç, havuç, havuç.
<laughs> Abi kıta şiir kıtası, tamam mı?
Şiir kıtası.
Evet.
Şiir kıtası.
O kıtı zannediyor.
He, ben kıtı zannediyorum.
Yani bak yine söylüyorum. Bak mesela gençliğe hitabe var. İstiklal Marşı var. Acaba İstiklal Marşı'ndan bir kesinti olabilir mi?
İstiklal Marşı.
Aynen.
Her kıtada mesela
Evet, evet.
Evet.
Ey Türk gençliği, birinci vazife Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Medeniyet dediğin.
O kıtadır.
Evet. Tamam. İstiklal Marşı'nda da hani diyor ya medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Canavar. Arkadaş yurduma alçaklara uğrama sakın. Mesela.
bana mı vuruyor?
Yok yok.
Tam medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar ne demektir?
İstiklal Marşı değil mi?
Evet.
Andımızdır. Mesela şiirdir.
Ne anlama geliyor?
Elmadır o zaman.
<laughs> Abi ne elması ya?
Ne elması? Saçmalıyorsun.
Ne saçması ya Allah aşkına ya.
Vallahi saçmalıyorsun.
Medeniyet dediği tek dişi canavar.
Canavar yok ki dünyada.
Tamam. Tamam da ama yazıda var.
O yazılıdır.
Sihirli değneğin olsaydı ne yapmak isterdin? Olsaydı.
Mesela sihirli ben olsaydım.
Aynen.
Mesela ben sihirli olsaydım ilk önce ben bunu döverdim güzelce. Ondan sonra ben her yere giderdim, gezerdim.
Nereye?
İlk önce ben Van ülkesine giderdim. Bitlis'e, Hakkari'ye.
Van ülke değil ki.
Van ülkedir.
Kolay ülke değil.
Ülkedir.
Van ülke değil.
Ülkedir.
Ülke değil.
Hami Başkan, sihirli değneğin olsaydı ne yapmak isterdin?
Bilmedim, hiç beğenmedim ben.
Yani sihirli güzeldir.
Güzeldir, güzeldir.
Evet.
Sihirli değneğin olsaydı Selahattin ne yapmak isterdin?
Öğrencilerle doğru düzgün vakit geçirirdim.
Nasıl abi?
Eğitim yapardım. Seyirli yapardım.
Sihirli değneğin olsaydı eğitimi güzel bir hale getirirdin, doğru mu?
Evet.
Yani sihirli yani günahtır. Allah şeyleri onlar yapılır.
Tamam, Allah yaratmış.
Yapılır.
Sen ne diyorsun?
Yaratmış. He?
Allah yaratmış onu.
Tamam yaratmış. Allah.
O da bir Allah'ın kuludur.
Kim?
O seyirli yapan insanlar.
Tamam sen insanlar.
Allah yapıyor.
Yok. O günahtır.
Nasıl Allah yapıyor? Kim seni yaşatmış?
Ha?
Kim seni yaşatmış?
O Allah bizi gönderiyor ama bizi gönderiyor da.
Allah seni yaşatmış.
Ömer, sihirli değneğin olsaydı ne yapmak isterdin?
Ben mi? Bir araba yapardım.
Sigara orucu bozar mı?
Bozar.
Bozmaz.
Bozar.
Bozar.
Nasıl bozmaz?
Hami Başkan, bozar. Sigara orucu bozar mı?
Bozulmaz.
Bozar bence.
Bozdurmaz.
Bozar.
Bozar.
Bozdurmaz.
Bozar.
Bozar.
Bozdurmaz.
Bilal niye bozmaz?
Çünkü sigaradır. Yani of değil. Yani su değil. İçine gidecek.
Tamam da sonuçta onu çekiyorsun. O nasıl oluyor?
Ha?
Sonunda çekiyorsun, dumanı atıyorsun.
O dumandır. O dumandır. Orucumuzu bozmaz ama psikolojimizi bozar.
<laughs>
Orucu bozar hocam.
Bozar mı? Hepimiz bozar diyoruz, doğru mu?
Ama bu tek diyor bozmuyor. Van ildir.
Van ülkedir.
Van ildir.
Van ülkedir.
Van'a gittin mi hiç?
Ben gitmişim.
Ben Van'a gitmişim.
Van tam bir ülkedir.
Van'a gittin mi hiç?
Ama ben rüyamda gördüm.
Gitmedin yani.
Van'ın neyi meşhuru ben sana söyleyeyim.
Söyle.
Kedi.
Ne?
Van kedisi.
Van kedisi?
Van'ın peyniri, Türkiye'nin en büyük gölü de Van Gölü.
Otopaneli.
Tamam zaten ben göle su bahsettim. Göl.
Sen diyorsun Van ülkedir.
Tamam.
Türkiye'nin başkenti Ankara.
Ha?
Van bir ildir.
Türkiye'nin başkenti Van.
Yok Van değil.
Allah.
Tamam. Olta Show'un sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki Olta Show'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.